Toplama, çıkarma, çarpma, bölme, hepsi bir arada bu problemde. Adım adım ilerle, sıra çok net. Dört işlem seni başarıya götürecek elbet. Bir markette alışveriş yaparsın, fiyatları topla, indirimi çıkartırsın. Sonra çarp kaç tane aldıysan, böl kalan parayla kaç üründe alırsın. İşlem sırası önemli, unutma. Parantez varsa önce oraya git mutlaka. Çarpma ve bölme gelir sonra, toplama çıkarma en sonda yoluna. Dört işlem bir arada. Hazır mısın sen, çöz problemi sırayla. Adımları öğren, topla, çıkar, çarp, sonra böl. Matematikle yola. Soruları çöz, böl, böl. Örnek olsun hemen hadi bakalım. Parantez on üç ile çarp olur otuz. Sonra beş çıkar, cevap yirmi beş dostum. Sırayla çöz, işlemi karıştırma, bir yanlış adım sonucu değiştirme. Dikkatli ol, kontrolü bırakma. Dört işlem sorusunda hep planla. Dört işlem bir arada. Hazır mısın sen, çöz problemi sırayla. Adımları öğren, topla, çıkar, çarp, sonra böl. Matematikle yol al. Soruları çöz, böl, böl. Problem çözmek mantık işidir. Dört işlem de senin yardımcındır. Gerçek yaşamda sıkça kullanılır. Matematik hayatla hep bağ kurdurur. Beşinci sınıfta dört işlemle tanış. Problemleri çöz, başarıya alış. Topla, çıkar, çarp, böl, hepsi seninle. Matematikle güçlüsün her bilmeceyle.